Sizlerle beraber tekrar kuzenimle beraber oyun oynayacağız.
Ben de Ömer arkadaşlar. Dur arkadaşlar.
Yani ES oynayacağız. Arkadaşlar zaten ben önceden de oynamıştım. Şimdi tekrar oynayacağız. Bu sefer arkadaşlar kaçmaya çalışacağız yani.
Evet arkadaşlar.
Karşı mı oynayak, ortak mı? Bence ortak oynayak. Ortaklık kaçmaya çalışacak, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada diğer iki bölümde şey almıştım. 1000 tane anahtar almıştım parayla. Ömer ver şeyini. Bir saniye. Ortak.
Tak.
Ver.
Hemşire var.
Şimdi arkadaşlar davet kodunu yazıyoruz.
Hemşire var.
54 69 7.
Hemşire var. Hemşire var. Hemşire var. Hadi patileşek. Hadi patileşek.
Ha tamam.
Arkadaşlar geldim. Ben kediyi seviyorum.
Evet arkadaşlar böyle şimdi oynayacağız. Bu ortak bu arada.
Merhaba. Neyse arkadaşlar. Ben korkusuz oldum artık. Beni hiç kimse korkutamaz.
İnşallah ölmezsin.
Ölmem ya.
Burada niye hiçbir şey çıkmadı?
Çünkü sen sordun diye.
Bir sürü gizli kitap yazıyor.
Lan. Oo, şeyi buldum şey. Şöyle kesici alet buldum. Neyse.
İyi. Onunla bir tane odayı keseceğiz. Ay odayı demişim. İşte tahta keseceğiz onunla.
Heh. Biz buraya girmiştik ya. Hayır, kapı açılma sesi. Nisa gözleri topla.
Topluyorum zaten.
Bir baksana göze.
Ahmet sus. Canlı yayındayız.
Burada.
Evet.
Arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaşlar şimdi inşallah kaçabiliriz yani.
Evet arkadaşlar.
Ben de şu an 3 tane göz ağrım var. Sende kaç tane var?
Bendeki var. Bakalım. Yok yok.
Burada bu odada. Ay bu odada demişim.
Dur bir bakayım. Nisa yanımızda. Gidiyor. Şurada göz vardı sanki.
What the hell?
Lan ya. Bir şey var. Nisa bir şey var bende. Ha. Isırma. Ne yapıyor?
Kedi. Kedi, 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 kedi.
Ne yapıyor?
Hiçbir şey. Kedi, kedi. Hadi Ömer gel gel. Çok zaman kaybediyoruz. Ömer dışarı çıkma. Ya bu niye buraya gelip duruyor ya?
Ne oluyor?
Buradan da mesajlaşıyoruz. Dikkat et, dikkat et.
Ahmet bir baksana benim kafama.
<laughs> Patisini koymuş öyle duruyor.
Ömer yukarıda.
Oo.
Ben aşağı iniyorum.
Ben de aşağı iniyorum.
Ömer dikkat et ha.
Dikkat ediyorum.
İkimiz birden ilersek belki ikimiz de orada yakalayabilir.
Lan kafama çıktı.
Ahmet al.
Yalıyor kafasını.
Lan al al.
Neden?
Kedi Ahmet saç yalasa zararlı.
Ah.
<laughs>
Alsana.
Şu an bu katta değil.
Evet.
Üst katta.
Fareler var bu arada katta.
Üst katta şu anlık. Buradaki her şeyi alalım.
Neredesin Nisa?
Ben şu an bir yerdeyim. Aşağı kattayım ben şu an.
Sen topladığında Ömer'in de mi oluyor?
Evet.
Otomatik.
Ama sus sus, videodayız.
Bakmayın, videodayım.
Nisa bu arada ben yukarı çıkayım mı?
Bir bakayım. Ömer buraya geliyor. Ömer şu an buraya geliyor. Gel gel gel, beni takip et. Burada şey var mı?
Dur gözle bakacağım.
Yok. Şu an yok. Neredeydi o?
Sen de bir göster.
Şu an yukarı kata gidiyor. Biz yukarı kata gitmemiz lazım. Gel biz ortanca kata gidelim, sonra yukarı kata gidelim. Gel.
Bir kapı sesinden duyabilirim.
Yok. Ömer eğer kaçtıysa direkt aşağı iniyoruz, okey mi? Gel. Direkt şu odaya kaç. Gel. Ne oluyor lan?
Aha geldi. Demiştim Nisa, kapı sesine geliyor bu.
Evet. Geldi zaten. Onda
Tablolardan da ışınlanıyor ha.
o başka. Ama şu an aşağı katta, ben yukarıya çıkıyorum. Benim sadece bir tane gözüm kaldı. Sen de mi yukarı çıkacaksın? Ama dikkat et ha, orada karşılaşabilirsin merdivende. Ben şu an üst kattayım.
Ben de. Nereye, hangi kata indim?
Bilmiyorum ki, ben şu an bir tane gözüm var. Onda şu an bakamam. Çünkü bu katta değil. Üst katta değil yani.
Görebilir yerimizi.
Aynen. Bir de boş yere kullanmak istemiyorum.
Ne oldu?
Şimşek çaktı. Ay yok yok, buraya hiç girmeye gerek yok.
Nisa neredesin?
Ben şu an üst kattayım, sen?
Ben de. Ben buraya girdim.
Burası?
Aynı yere gidiyor.
Pa. Burayı ben açtım mı? Yok. Açmamışım. Çıkışı bulun ve birlikte kaçın Ömer.
Nerede? Neredesin?
Ömer bu yukarı çıkıyor. Bir tane şeye gir. Yukarı çıkıyor. Ha tamam, orada kal, orada kal. Şu an yukarı katta. Şu an bu katta. Dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Ömer benim hiç gözüm kalmadı bu arada. Şu an bu katta.
Nereye? Nerede?
Hala bu katta.
Geliyor benim tarafa doğru.
Bu katta. Gitti deyince gitti ama şu an hala bu katta. Hala bu katta.
Ömer şunu alsana. Ha, alamıyor değil mi? Çünkü bunu birlikte.
Niye mi oynuyor?
Bu kattan gitti.
Değil mi?
Evet gitti.
Neredesin?
Bir dakika geliyorum sana doğru şu an. Burada senin o geçtiği şimşekli yerden geçtim.
Ben seni iki taraftan da beklerim.
Geldim. Gel şu tarafa doğru devam.
Benim koşmam yok bu arada. 17 saniye var.
Gel gel.
Taşın aşağı.
Koşmanı boş boş yere harcama bence.
Ömer şimdi şu beyaz kapıya direkt doğru yönel.
Çabuk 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 kazanalım.
Gel gel.
Yes.
Aferin. Kazandık.
Çak.
Sonunda çak. Bir saniye.
Çak.
Bir şey diyeceğim, biz zorluğu ayarlayamıyor muyuz?
İsa bir şey diyeceğim. Bir kez de benim telefonumla oynayak mı?
Nasıl yani?
Aa, sana yayın göndermiş oluyor yani. Bana göndermemiş oluyor.
Nasıl yani? O nasıl oluyor?
Baya sen iki kere çektin.
Ne?
Senin tabletten iki kere çektik ya Nisa. Benim telefondan mı çekek?
Ha şey mi?
Bir kere ben de oynayayım mı?
He. Sana çünkü yayın geliyor.
Tamam şey yaparız.
Şimdi ben yapacağım.
Ömer şimdi tam şu son bir kere daha zor da oynayalım. Zor.
Zor mu?
Zora seçtim modu.
Menüye mi çıkayım?
Bir dakika.
Ben menüdeyim.
Niye? Niye çıktın? Ha, tekrar arkadaşlıkla oynayamaz. Bu sefer zora bastım. Ver yazayım kodu.
Dur ben yazarım. Nerede kod yeri?
Burası. Ha. 23
23
24
2 3 24 23 24
23 yaptım.
6.
24 24 6.
23 24 ya 6.
Tamam, tamam bas kenardaki. Git'e bas. Aşağıdaki. Devama bas.
Zor nasıl oynayacağız Nisa biz?
30 tane şey toplayacağız.
Oo.
Ömer devama bassana.
Bak 30 tane. Normalde 20 topluyoruz ama artık 30. Bir de daha hızlandı o. Yani haberin olsun, dikkatli davran.
Bir de seslere duyarlı olması lazım.
Aynen, küçücük bir ses de geliyor. Bir de eğer o gözü kullanırsan senin nerede olduğunu görebiliyor, haberin olsun. Çok dikkatli davran.
O zaman göz kullanmıyorum.
Göz çok kullanmayak yani. Biz normalde oynadığımız için öyleydi ama.
İsa çalma.
Ben çalmıyorum. Ömer buraya geldi.
Benim.
Çaldığımız için buraya geldi.
Artık kapıyı açınca içeri de girebiliyor.
Evet.
Bakayım.
Kapıyı açma Ömer. İçeri girer ha. Şu an bu katta değil, hadi gel.
Kaçarız ki.
Kaç.
Kaçamazsın, içeri geliyor ve seni öldürüyor.
Aa, sandık var.
Göz var da göz ben çok kullanmayacağım. Çünkü yerlerde olduğumuzu görebiliyor o da.
Tablolardan da çıkabiliyor artık.
Abi o değil. Başka o. Ömer bu katta.
Kaç Nisa.
Kaç tane toplamışız? Daha 6 tane toplamışız neyse.
Oo daha çok. Kaçıncı katta şimdi?
Daha 24 var.
Bir kere kullansam alt katta Ömer.
Ben de kullanayım.
Bir saniye kullanma sen.
Nisa geliyor geliyor. Alt kattan geliyor.
Ömer çok hızlı.
Yıldızını gördüm Nisa cidden çok hızlı.
Çok hızlıydı. Bas.
Ondan kaçmak için koş.
Kapıyı açma.
Ondan kaçmak için koşmamız lazım bizim.
Evet.
Bir saniye, nerede şu an?
Sen
Ömer sen bir burada kal. Ben bir aşağı kata kontrol edip geleceğim.
aşağı kattan gitti Nisa.
Gitti mi aşağı?
Evet aşağı katı git. Yukarı çıktı.
Yukarı çıktı Ömer. Sen orada kal. Bekle, ben geliyorum.
Bak demiştim.
Orta katta şu an. Burada değil. Ve şu an burada. Ve bana şu an kaç diyor. Ha tamam, girdim orada.
Exit.
İçeriye girdim.
Sen topla bence. Ben de eğer canavar olmadığımı Exit'a giderim.
Sen canavarın nerede olduğunu bana söyle.
Tamam. Göz. Canavar şu anda üst katta. Yani benim yanımda.
Tamam. Çok hızlı bu arada.
Ama benim gözüm kalmadı. Televizyona ne oluyor be? Düdüklü televizyon. Nisa biz şeyi yayını unuttuk.
Yayın şu an açık.
Arkadaşlar demiyor. Arkadaşlar istemiyoruz.
Boş ver arkadaşlar.
Gel buraya.
Ömer sen o kadının dikkatini çek. Yoksa ben öleceğim.
Dur çekerim.
Yani çek dediğim çok yakında gitme ama.
Tamam.
Öleceksin yoksa sen.
Ya benim yanımda ki şu anda.
Tamam işte buraya gelecek.
Gel gel.
Ömer bana şu an kaç diyor.
Gel gel.
Kaçtım vallahi.
Gel gel. Neredesin ya?
Göz kullan, gözün var mı? Ha yok.
Gözüm yok.
Şu artı işaretine bak, göz artı altında artı bir tane işaret. Şeye bas, çarpıya bas. Ömer çarpıya bas. Şu an kapı açık. Ha kapandı. Sen kapıya eğer yakın olursa kapı açılıyor.
Nisa gel tuttum seni işte. Sonunda tuttum. Ahmet'in üstüne koyalım.
Oh my god. Oh my god.
Kaçamazsın.
Yes, cat.
Kaçamazsın. Ket gel buraya ket.
Cat, oh my god. What the fuck?
Şu an bu katta.
Ömer yapma yapma bu oğlum.
Gel buraya. Sen kaçamazsın bizden değil mi? Çinçan guli guli guli.
Kuli kuli kuli. La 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 la.
Gel buraya. Gel buraya.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Ömer ben senden oynayayım mı?
Yok Ahmet.
Gingan gole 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 vaçanyo vaçanyo. Gingan gole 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 vaçan ningango ningango.
Şimdi kadını yakalayacağım. Yakaladım. Çinçan guli guli guli.
Oh, aşağı inemezsin kötü kedi.
Gözlerimi kapadım sesimi seni.
Gel buraya. Ben seni seveceğim. Seni seveceğim ben. Gel buraya. Kaçamazsın.
Üst katta bence.
Kaçamazsın.
Bok üst katta.
Kaçamazsın. Ben seni seveceğim. Benim katta. Lan kaçamazsın. Kaçamazsın. Hemşire. Hemşire.
Gözlerimi kapadım.
<laughs> Bak abi bizi tamir edeceğiz.
Hepsi kalbimi açmamda.
Kız kız kız. Gel buraya. <laughs> Çinçan kuli kuli. Çinçan kuli kuli kuli. İsa kaçamaz bu.
Cincan kuli kuli kuli.
Çinçan kuli kuli kuli.
Ömer boş ver, boş boş kaçsın.
Gel buraya hemşire.
Boş ver kaçsın.
O da 18 var. Çinçan kuli kuli.
Şu an bu katta. Hissediyorum. Ve şey titriyor bak, ışık titriyor.
Ne var? İsa benim katta benim.
Senin gözün var mı?
Benim yok. Senin var mı? Senin var ya 4 tane.
Aa, kullanırsam şu an bu katta olacak.
Sen 3 katta mısın?
Bence geliyor şimdi.
Gördüm. Çok hızlıydı. Önümden geçti Nisa. Kapıyı açtım bakacaktım. Önümden geçti.
Evet çok hızlı.
Dur Çinçan kuli kuliyi bulacağım ben. Neredesin kedi? Minika. Minika kakasını yapıyor. <laughs> Minika'yı bekleyeceğim sonra alacağım. Minika orada. <laughs> Kakanı yap, ben seni götüreceğim. Minika. Bak. Çanguli.
Göz alacağım Ömer.
Start maker. Çanguli kuli kuli.
Şutla. Şutla ne demek?
Bilmiyorum.
Kakasını geliyor.
Şutlar ne demek?
Şut mu? Yani mesela bak bu top ya. Şut. Vurdu ya Ahmet'in gol attı. Böyle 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 Ömer'e gol. Böyle Ahmet Süleyman golü.
3 tane göz oldu Ömer.
Bakalım. Kaç tane?
Bir bakalım.
Üst katta.
Bu hızlı.
Kaç tane göz?
Ömer bu beni tekler.
Sen tekler mi?
Çok hızlı, görmedin mi gözde?
Gördüm gördüm ben neyse zaten
Benim koşmam lazım o zaman.
ben zaten kapıdan gördüm ki. Kapıyı açmıştım ya, çok hızlıydı. Bakayım.
Ömer benimki kasıyor ki.
Lan yanımda. Yanımda. Giriyordu az kalsın.
Ömer şey yapma.
Az kalsın giriyordu.
Nisa az kalsın geliyor.
6 tane daha toplamamız lazım. Ömer sen de hiç toplamıyorsun ha.
Ahmet ben tabii ki toplamıyorum. Ben ölüyorum ki direkt.
Evet doğru. Bu kata geliyor bence. Öyle hissediyorum.
Şu an burada gözükmüyor. Bir gözümü kaç diyor. Ben onu oyalıyorum Nisa.
Ömer gözlü şey yap. Ömer gözü şey yap. Şu an gözü kullan.
Aha benim yanıma geliyor. Benim yanıma geliyor. Ben dikkat çekiyorum Nisa.
<coughs> Nereye gitti?
Gel. Ben onu oyalamaya çalışıyorum.
Aşağı.
Çan kule kule. Galiba aşağıda. Da, evet aşağıda Nisa.
Ömer gözü kullanıp dur ha sen.
Gözüm bitti ki artık. Neyse reklam izlerim.
Reklamımızda göz al.
Neredesin?
Ama
Neredesin lan kedi? Minika.
Nisa saklandın mı?
Evet. Şu an bir tane odadayım.
Minika Go'da. Minika nerede?
Lan Mika.
Minika şekerleri.
Oyun şekerlerin üstüne izledim.
Ahmet versene be. Bak bir sigara
Ben lazım.
Ahmet bırak bırak kediyi ya.
O beş, o dört.
Şutlar ne demek? Şutlar ne demek bakalım?
Bilmiyorum.
Dur dur.
Şutlaya sence basıyor mu abi?
Basma bence oyundan çıkar.
Basacaksınız bakın üstüne, yapmayın ya.
Nisa kaçıyoruz kaçıyoruz. Ahmet gelsene kaç. Parti, disco parti.
27, 28.
Hadi.
Çok hızlı.
Bu ne?
Nani?
Anne Şimşek McQueen'deki kız gibi.
He ya. Tuttur tuttur.
<laughs>
Tuttur tuttur tuttur.
Tuvaletten para kumbarası mı çıkar ya?
27.
Ne saçmalıyor.
Ha? Musa benim.
Oradan çıkmaz.
Ömer ne yapacağız?
27, 28, 3 tane daha bulmamız lazım.
Bu ne içeri? Kaç kaç. Kaç. Beni yakalayacak. Beni yakalayacak. Beni yakalayacak.
Üf, Ömer beni yakalayacak bu ama. Çok hızlı çünkü.
Zor dedin ya zor. Hop.
3 tane hadi.
Ahmet gel sen de kaç. Sen de kaç.
Buraya geldin.
Şu an en aşağı katta.
Disco. Disco disco.
Disco disco. Mika. Mika.
İki tane reklamım.
Ömer, bir şey diyeceğim sana.
Gel. Ne oldu? Mika gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Hop.
Ne oldu?
Şey neydi o? Gitme gitme, kapının önünde. Neydi onun adı? 27, 28, 29, 33 tane şey eksik. Gözlerini kapadım
Biri batarak geziyor.
ev açmam dana.
Nerede?
Üstte. İçeri girer bu abi.
Arabanın anahtarını takarım. Benden gelir.
Body, body, body center. Ömer bir dakika, seni uzaklaştıracağım. Sonra gözü alacağım, göz kullanacağım.
Saat Haydi.
<coughs> Bekleyin hayır.